Koronavirüs vaka sayılarındaki artışla ek tedbirler alan Sağlık Bakanlığı, pandeminin ilk dönemlerinde test yapmakla yetkilendirdiği laboratuvarlara genetik laboratuvarlarını da ekledi. Malatya, Düzce, Urfa, Maraş ve Yalova'dan sonra Van ve Kayseri'de de altmış beş yaş üstü vatandaşlar için kısıtlama getirildi. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Doğu Akdeniz'de yaşanan gerilime ilişkin bir asır önce vatanımızı parçalamayı hedefleyen Sevr'i nasıl yırtıp atmışsak bugün de mavi vatanı aynı kararlılıkla koruyacağız. Oruç Reis faaliyetlerine devam edecek, en küçük taciz halinde gereken cevabı vereceğiz dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın C H P Yunan medyasının ağzıyla konuşmayı tercih etmiştir sözlerine sosyal medyadan yanıt veren C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, sosyete damat Doğu Akdeniz'deki karbon yatakları için ciddi bir rezerv şu an itibariyle yok diyecek ve sen Cumhuriyet Halk Partisi'ni suçlayacaksın, böyle bir aymazlığı tarih bile yazmamıştır dedi. Antalya, Demre ve Alanya'da deniz alanı, iskele ve kadınlar plajı olarak işletilen günübirlik tesisin Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından on yıllığına Muçev Turizm Ticaret Limited şirketine kiralanması tepkiyle karşılandı. C H P Antalya Milletvekili Çetin Osman Budak'ın meclis gündemine taşıdığı uygulamada bu şekildeki kiralamalar Sayıştay denetiminin dışında tutuluyor. Devlet Başkanı Alexander Lukashenko'nun altıncı dönemine başladığı Belarus'ta yaşananlara ilişkin Kronos Haber'e bir değerlendirme kaleme alan Alin Ozinyan, polis şiddeti ve hak ihlallerinin yaşandığı ülkeye Avrupa Birliği yaptırımlar hazırlarken Rusya'nın sessizliği kafaları karıştırıyor dedi. Bursa'nın Yenişehir ilçesine bağlı Kirazlıyayla köyü sakinleri Lübnanlı şirket Meyra Madencilik tarafından yapılmak istenen çinko kurşun bakır zenginleştirme tesisi ve atık barajı projesine karşı açtıkları davayı kazandı. Ensar Vakfı'na bağlı Değerler Eğitimi Merkezi tarafından yapılan bir araştırmaya göre İmam Hatip liselerinde okuyan öğrencilerin yüzde yetmiş üçü bugünkü aklım olsa İmam Hatip Lisesi'ni tercih etmezdim derken din görevlisi olmak isteyenlerin oranı ise yüzde on yedi.